Kırılma mekaniğinde deneysel olarak gözlemlediğimiz kırılma değerlerindeki dağılımı daha doğru tarif etmesi nedeniyle bir önceki videoda bahsettiğimiz normal dağılım yerine Weibull adını verdiğimiz farklı bir dağılımdan faydalanıyoruz. Şimdi bu dağılımın matematiksel altyapısına geçmeden önce ilk olarak genel prosedürü tarif etmek istiyorum size. Deneysel bir işlem nasıl uygulanıyor ve bu bir takım parametreleri ölçmek için dağılımı nasıl çıkartıyoruz? İlk önce bundan bahsedeceğim. Ardından bu Weibull dağılımının matematiksel altyapısı üzerinde duracağım. Şimdi bunun için de şöyle bir deney yaptığımızı varsayalım. Diyelim ki elimizde bir malzeme var. Ve biz bunun kırılma dayancını değerlendirmek istiyoruz istatistiksel bir çerçevede. Tabii ki bu malzemeden tek bir numune işleyip hangi değerde kırılacağına bakarak bir sonuç elde edemeyiz. Diyelim ki biz 100 tane numune işliyoruz. Elimizde aynı malzemeden işlenmiş ve aynı ölçülere sahip 100 tane numune var. Sonra bunları teker teker test ediyoruz. Teker teker kırıyoruz. Herhangi bir testle kırıyor olabiliriz. Örneğin 3 noktadan bükme testiyle bunları kırdığımızı varsayalım ve kırıldıkları gerilim değerlerini not ediyoruz. Diyelim ki birinci numune, rastgele değerler atacağım. Örneğin 308.1 megapascal değerinde kırılmış olsun. İkinci numuneyi test ettik. Diyelim ki 301.3 megapascal değerinde kırılmış olsun. Ardından üçüncü numuneyi test ettik. Bu da rastgele değerler atıyorum. 299.1 megapascal değerinde kırılmış olsun. Bu şekilde devam ediyoruz. Dördüncü numune 312.6 megapascal değerinde kırılmış olsun. Bu şekilde bu değerler devam ederek gidiyor. Ardından bu elde ettiğimiz değerleri küçükten büyüğe doğru artacak şekilde sıraya sokuyoruz. Yani birinci değer bütün bu 100 test sonucunda, diyelim ki mesela 99. ve 100. test sonuçları da burada olsun. 99.sü örneğin 304.7 megapascal olmuş ve son deneyde de diyelim ki 200 kaç olsun 78.2 megapascal değerini elde etmişiz. En küçük değerden en büyüğe doğru bunları sıralayacağız. En küçük değer bu 100 numune içinde diyelim ki mesela 273.2 megapascal'mış.
Onun ardından ikinci en düşük değerde kırılan numune mesela 274.1 megapascal değerinde kırılmış olsun. Bu şekilde bir sıralama yapıyoruz. Ardından örneğin 275.4 megapascal değeri geliyor diye varsayalım. Bunları bu şekilde küçükten büyüğe doğru sıraya sokuyoruz. Ortalarda mesela 300.1 megapascal var. 50. sıradaki numune. 51. sıradaki numune örneğin 300.4 megapascal olsun. Tekrar bunlar değerler büyümeye devam ediyor. 99. sırada örneğin 316.6 megapascal değerinde kırılan bir numune var ve en güçlü numune de örneğin 317.1 megapascal değerinde kırılmış olsun. Değerleri bu şekilde sıraya soktuktan sonra bunların kırılma olasılıklarını hesaplıyoruz ve bunu kırılma olasılığını, kopma olasılığını bulmak için bir formülden faydalanıyoruz. O da şu: olasılığı PR ile gösteriyoruz demiştik. Yine aynı ifadeyle devam edelim. Altına bir de K koyalım. Bunların kırılma değerlerini ifade etmesi için. I yani ilgili değerin sırası eksi 0.5 bölü büyük N yani toplam numune sayısı. Belki bu ifadeleri yazmam yerinde olabilir. I ile gösterdiğimiz ilgili numunenin sırası, tabi bu küçükten büyüğe doğru dizildikten sonraki, yani örneğin 300.4 megapascal değerinde kırılan numune 51. numune olduğu için i eşittir 51 olacak. N de toplam numune sayısı. Toplam numune sayısı diyelim. Şimdi bu değerlendirme çerçevesinde örneğin buradaki değerlerden bir tanesini alayım. Mesela 300.1 megapascal değerinde kırılan numunenin olasılık olarak değeri nedir diye bakacak olursak 300.1 değerinde kırılan numune 50. sıradaydı. 50 eksi 0.5 bölü toplam 100 numunemiz olduğuna göre bunu 100'e bölüyoruz. O da eşittir 49.5 bölü 100 0.495.
Bir olasılık değerine dönüştürmüş olduk. Ya da farklı bir değer olarak mesela şöyle başlardan bir değer alayım. Örneğin 275.4 değerinde kırılan numuneyi olasılık olarak kaça denk geliyor diye bakacak olursak bu 275.4 değerinde kırılan numune sıralandığı zaman 3. sıraya denk geliyor. 3 eksi 0.5 bölü 100. Üst taraf 2.5 yapıyor. Onu da 100'e böldüğümüz zaman 0.025. Şimdi artık bunları bir olasılık grafiği üzerinde gösterebiliyoruz. Yani şöyle, buradaki hesapladığımız olasılık değerleri buradaki eksene gelecek. Bu tarafa da gerilim değerleri gelecek. Şimdi burada size bir soru sorayım aslında hatırlatmak için. Buradaki eksende direkt olarak olasılık değerlerini kullandığımıza göre bu nasıl bir dağılım fonksiyonu var? Yani karşımızda bir olasılık yoğunluğu fonksiyonu mu var yoksa birikimli dağılım fonksiyonu mu var? Direkt olarak bize olasılık değerlerini verdiğine göre karşımızda bir birikimli dağılım fonksiyonu var. Önceki videolarda bahsetmiştik. Çünkü olasılık yoğunluğu fonksiyonuna bakarken olasılık değerlerini eğrinin altında kalan alandan okuyorduk hatırlarsanız. Şimdi her bir gerilim değeri için diyelim ki burası şöyle 260 megapascal'dan başlasın. 280, 300, 320, 340 şeklinde gidiyor olsun. Burada elde ettiğimiz bu değerleri bu grafik üzerine yerleştiriyoruz. Yani her bir numunenin kırılma dayancını olasılık değeriyle beraber yazıyoruz. Buradaki formülden hesapladığımız. Dolayısıyla şöyle bir en düşüğü 273.2 idi. O yüzden yaklaşık buralardan başlayacak. Ve bu noktalar şu şekilde bir dağılım ortaya çıkartıyorlar. En büyük olan da 317.1 değerine sahipti. O yüzden 317.1 değerine geldiğimiz zaman bunun artık doygunluk değerine ulaşması gerekiyor bu şekilde. Yani bu en tepe noktasının olasılık alabileceği maksimum değer 1 demiştik hatırlarsanız. 1'e denk geliyor olması lazım. Şimdi burada elde ettiğimiz bu dağılım bir birikimli dağılım fonksiyonu olduğunu belirttik. Buraya bir birikimli dağılım fonksiyonu oturtarak bunu bir matematiksel çerçeve içerisinde değerlendirmemiz mümkün olabiliyor.
İşte buraya oturttuğumuz bu birikimli dağılım fonksiyonu önceki videoda bahsettiğimiz normal dağılımdan değil, bu Weibull adını verdiğimiz farklı bir fonksiyondan elde edilerek çiziliyor. İsveçli bir mühendis Weibull ve kendi adıyla anılıyor bu fonksiyon. Bu bir birikimli dağılım fonksiyonu. Burada da görebileceğiniz gibi. 2 ve 3 değişkenli versiyonları var. Ben kolaylık açısından sadece 2 değişkenli versiyonu üzerinde duracağım. Şu şekilde gösteriyoruz. Numunenin kırılma olasılığı gerilime bağlı, aynı zamanda hacme bağlı. Enteresan bir şekilde işin içine hacim de girdi. Birazdan nedenini açıklayacağım. 1 eksi E üzeri eksi V bölü V0. Bunların ne olduğunu birazdan söyleyeceğim. V bölü V0 pardon. Hep İngilizce kaynaklardan takip ettiğim için İngilizceye kayıyorum arada bir. 0 değil 0. Sonra sigma bölü sigma 0 üzeri M. Şimdi burada fazla yerim kalmadı fakat sadece söz ile söyleyeyim. Bir sonraki videoda bunun ayrıntılarına gireceğim. Orada tekrar yazarız. Burada soldaki bu terim numunenin kırılma olasılığını veriyor bize. Buradaki V terimi numunenin hacmini veriyor. V0 ise normalleştirme hacmini veriyor. Eğer numuneler arasında hacim farkı varsa bu farkı ortadan kaldırmak için böyle bir normalleştirme hacmi kullanıyoruz. Tabi eğer biz burada 100 numune var ve 100'ü de aynı hacimde dediğimiz için V'nin bu V0 değerine eşit olduğunu söyleyebiliriz ve bu ikisini sadeleştirebiliriz. Bu eşitliği biraz daha yalın bir hale getirmek için. Buradaki sigma değeri uygulanan gerilim değeri, numune üzerine etki eden gerilim değeri. Sigma 0 ise karakteristik dayanç adını verdiğimiz bir değer. Bir sonraki videoda bunun ne anlama geldiğinden bahsedeceğim. Buradaki M katsayısı ise Weibull modülü adını verdiğimiz bir değer. Bu şimdi çok fazla uzatmayayım bu videoyu. Bunların ne anlama geldiğini bir sonraki videoya bırakayım isterseniz. O yüzden evet, söylemek istediğim birkaç şey daha vardı. Fakat bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda bu eşitliğe biraz daha yakından bakalım.